Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün de açılışımız böyle olsun. Bizler iyiyiz, inşallah sizler de iyisinizdir. Saat şu an kaç Ayaz'ım?
Saat 12.
12. Bacınızın hamaratlığı üstünde bu ara. Allah'ım cümleye şifa versin. Kendimi iyi hissediyorum. Böyle her şeye birden bir dalasım var ama yapmıyorum. Öyle yumuşacık bir hamur yoğurdum. Şöyle sizlere de göstermek istedim. Bu poğaça hamuru. Süt, su, maya, şeker, tuz, un, sıvı yağdan yoğurdum ben bu hamuru. Ayazıma poğaça yapacağım. Halamız da biz de sabahleyin. Bir de Nail sabah işe gidecek ya. Gitmeden kalkınca direkt bunu yapacağım canlar. Onun için böyle bir hamur yoğurdum. Sabaha kadar mayalansın. Hemen kalkınca peynir koyacağım içine. Sade de yapacağız. Ayaz sade de istiyor. Hamuru ne kadar yoğursanız o kadar güzelleşir. Ben şöyle hiç sıkmadan etmeden hamur yoğurdum. Bana yasak biliyorsunuz. En yakın zamanda inşallah bir tane hamur yoğurma makinesi alacağım. Bana kolaylık olacak. Pek yapmıyordum bu ara ama insan özlüyor da artık bir hamur yoğurayım dedim. Şöyle hamurum sabahleyin ne kadar olacak hep beraber göreceğiz. Ağzını kapatayım. Sabah görüşürüz. Hamurum taşmış canlar. Şöyle sabah oldu, saat şu an 6. Hamurum çok güzel mayalanmış. Gördüğünüz üzere. Aklıma geldi, acaba taşar mı dedim. Taşmış, neyse az taşmış. Peynirim. Hemen Nail'e yetecek kadar çayımı demleyeyim. Poğaçamı da yapayım, o da tatsın gitsin. Şimdi poğaçalarımın yer mayasını aldırıyorum. Bu işlem olmazsa poğaçalarımız sert olur. Ya dışarıda bekleyecek bir saat falan ya da yarım saat yer mayasını alacak. Ya da burada böyle 50 dereceye aldım. 15 dakikada yer mayası olacak. Sonra altını açacağım. Pişecek bir güzel poğaçalarımız. Yoksa poğaçalar sert olur. Direkt öyle fırına gitmiyor. Güzel bir yer mayası almak zorunda. Bu arada fırınım da bayağı kirlenmiş. Detaylı bir mutfak temizliği beni bekliyor ama ne zaman girerim oralara bilemiyorum. Duruyor öyle bakalım. Değil mi? Günaydın Nail Usta.
Günaydın, günaydın.
Neden kalktın sabahın nurunda?
İşe.
Nail işe gidecek. Poğaçalarım da şöyle. Biraz sonra kızarır, altını açtım çünkü. Mayalanma işlemi olmuş. Kahvaltısı da hazır. Nail Usta'nın çayı da demlendi. Onu bir işe gönderelim bakalım. Nail'i işe gönderdim. Hamurumu görüyorsunuz yine. Bayağı bir kabarmış. Şöyle artık bunu atalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Hamurum çok güzel. Poğaça da yumuşacık oluyor. Bu pişsin. Sizlere göstereceğim.
Şöyle. İçine birazcık peynir ekliyoruz. Şu şekilde. Ve kapatıp şöyle yapıyoruz. Kendi kendine mayalansın. Yağ ile böyle elimde açıyorum. Hamur çok yumuşak. Ama ne kadar yumuşak olursa poğaçamız da o kadar yumuşak olur. Ben böyle göz kararı yapıp çok sattım. Poğaçam çok sevilirdi. Pazarlarda Ayaz'ım küçücüktü. Bir şeylerle uğraşmayı çok seviyorum. Bir katkıda bulunmayı, boş durmayı sevmiyorum. Benim de huyum böyle işte. Ne yapayım canlar? Annemin peyniri de içinde eriyor. Şöyle. Bir tepsiden fazla olur herhalde. Olsun. Ayaz'ın hazırına falan da koyarım. Gelenimiz gidenimiz olursa da yer. İşte ayağı değdireyim. Ayaz'ım uyuyor. Kulağın sancısı geçti inşallah. Gece falan uyanmadı. Dün beni bayağı bir üzdü. Bayağı bir kulağımdan ağladı. Ama antibiyotik istiyor bu çocuğun kulağı. Şöyle. Şimdi bu güzelce burada tepsi mayasını alsın.
Poğaçalarım tepsi mayasını aldı, şöyle kabardı. Görüyorsunuz birbirine de yaklaştı. Gittim, Alim sütü sağmıştı. Halama sıcak sıcak süt içirmek için pişirdim canlar, görüyorsunuz kaynamak üzere. Kaynadı aslında. Babamlarla konuşuyordum. Hatta onlarla konuşurken bir cız dedi. Böyle bir baktım gidecek, hemen tuttum. Yetiştim. Alim ben de içeceğim dedi. Seviyorlar sütü. Keşke içsinler. Ben de kahveyle falan seviyorum. Bir de çok sıcak olacak benim içeceğim süt. Her sütü de içemiyorum öyle. Kahvaltıyı da şöyle yavaş yavaş hazırlıyorum. Salatalık, domates falan doğradım. İşte biraz bir şeyler çıkarıyorum. Poğaçalarımı da artık atayım da pişsin. Bakalım pişince nasıl olacak. Şöyle güzelce kızarıyor. Biraz sonra çıkartacağım. Bayağı bir kızardılar. Alim de yiyor. Ali nasıl olmuş?
Güzel, güzel.
<laughs> Afiyet olsun. Evet canlar, şöyle poğaçalarımız pişti. Annemin peyniri bu erimiş. Görüyorsunuz akmış. Ali kaçıncı yiyorsun annem?
4.
4 tane bu poğaçalardan yemiş yani, şöyle götürmüş.
Acayip olmuş ama.
Afiyet olsun.
Peynir de hafif acılı, acayip gidiyor.
Tuzu falan da iyi olmuş. Ben de sabah baktım.
Yes.
Ben böyle tarif vereceğim desem göz kararı kardım kattım sonuç canlar. Bir de yumuşaklığını bir gösterelim. Elindeki soğudu ya.
Ha.
Ha, yumuşacık.
Yumuşacık, yumuşacık. Kendi giyiniyor ağızda.
Afiyet olsun. Düğüne mi gidiyorsun Ali? Nişan mı düğün mü?
Düğün, 2 gün önce.
Alim sütünü de içti. Afiyet olsun. Güle güle git annem.
<coughs> Sağ ol anne.
Biraz da hastasın herhalde.
Daha geçmedi.
Anneannen de hastaymış. Allah'ım cümleye şifa versin canlar.
Herkes de var zaten ya. Köydekiler hep hasta.
Bacınız bugün hamur işiyle gidiyor canlar. Bakar mısınız? Geçen gün pikniğe yapmıştım ya, tarifi var kanalımda. Yazarım da yine isterseniz. Çok beğenildi gerçekten, o gün kapış kapış gidildi. Elmas bacım da herhalde ilk tadına bakmışım, yoksa hiç yemeyecektim diye. Elmas bacı gel bak tatlı yapıyorum. Annem gelecek. Tatlı yapalım dedik. Sevildiği için canlar şöyle. Çok da kolay, basit. Hamurun yoğuruşunu çekmedim ama evde olan malzemeler. Bir içine tereyağı var işte. Tereyağının da yarısını ekliyoruz. Bir sürü de çıkıyor. Şöyle incecik açıyoruz. Şöyle cevizimizi ekliyoruz. Şu iki ucunu birleştiriyorum şu şekilde. Tutturuyorum. Sonra kenarlarına. Poğaçamız da çok güzeldi.
Bu da çok güzel oluyor. Denemek isterseniz eğer yapın. Boş duran Allah sevmezmiş. Ben azıcık iyiyim ya, hamur işine başladım yine canlar. İçeriklerimiz güzelleşsin. Hem de diyemedim de hem de tüketiliyor da. Böyle incecik yapıyoruz. İçine cevizimizi de ekliyoruz. Kapatıyoruz. Böyle yapayım, şerbetini de yapayım. Size yine çekerim. Şerbet hazır. Şurada. 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı su. Böyle. Tamam, kapatalım.
Dıngırıktı, dıngırıktı.
Evet canlar, şöyle tatlılarımız hazır. Fırına gönderiyoruz. Şerbeti vereceğiz hemen çıktıktan sonra. Şöyle pişti canlar, görüyorsunuz. Şimdi şerbetini veriyorum. Şöyle güzelce çeksin. Çok da aşırı kızartma istemedim. Böyle iyi. Sonra yanıyor gibi oluyor. Bir de koku oluyor. Bakın altı falan çok güzel kızarmış. Böyle iyi. Şöyle. Fırınım her tarafını eşit bir şekilde pişirmiyor ne yazık ki. Sonra altı falan yanık gibi oluyor. Koku yapıyor o zaman da iyi olmuyor. Böyle gayet güzel. Şimdi şerbetini çeksin.
Evet arkadaşlar, herkese günaydın.
Videomuza kaldığımız yerden devam edelim.
Videomuza kaldığımız yerden devam ediyormuştuk. Bugün Derman beni evde yakalayınca şöyle görüyorsunuz hemen ocağın başına geçirdi.
Telefonumda bir sıkıntı çıktı.
Ben bugün işe gitmedim.
Hamur kızarttırırız.
Şöyle göstereyim.
Bakarım bu videomu da onun peşine eklerim. Telefonumda sıkıntı çıktığı için dün video çekemedim canlar. Yarım kaldı. Güzel içeriklerimiz vardı aslında ama.
Neyse bugün devam edersin.
Evet. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ama Derman bu pişlerini hiç beğenmedim arkadaşlar. Bunlar da tahta kurusu. Görüyorsunuz.
Şimdi onun senin lezzetine bak Nail.
Bunlar azıcık kabarı gibi oldu ya.
Nimete öyle yapılmaz. Kendine gel. Kapat.
Bir yandan da hazırlıyor Derman. Derman pişlerini övmediğim için beğenmedi. Hoşuna gitmedi.
Tadına bakmadan mı karar veriyorum?
Kapattı.
Bir tadına bak.
Bakacağız biraz sonra.
Pişilerimiz çok güzel kabarıyor aslında. Nail'in öyle söylediğine bakmayın canlar, görüyorsunuz.
Patlayıp yüzüme ne gelmez de şu çok kabardı.
Bir patlasın.
En iyisi ben işe gideyim arkadaşlar.
Hadi.
Bu evde rahat yok bana. Evet arkadaşlar, ben bugün Acıgöl pazarına gideceğim. Sebze fidesi alacağız maşallah. Sebze fidesi getire getire bu sandık yine bu sene.
Ne kadar getirdik ya?
Ne bileyim geçen ne kadar aldım? Ben yoktum.
4 şey aldım, bir de yarım. 450 TL kaldı.
Azmış. Şimdi bugün de gideceğiz biraz sonra kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra da gelince biraz kerti karık marık yaparız. Ondan sonra işlerim var arkadaşlar. Onları halledeceğiz.
Tamam, hiç olmadı mı? Çevir istersen.
Hem tutup hem nasıl çevireyim ya? Ben ahtapot muyum? Avrat ben sana söyleyeyim bak, bu hamurunda bir anormallik var.
Niye?
Bak şu kocaman oldu, onlar kabarmadı.
Bir şey olmaz.
Yo yo, bir şey olacağından değil mi olmuş ama olmaz da. Bak o ne güzel oldu. Bak asıl pişin senin öyle oluyor işte.
Tamam. Bu da böyle oldu.
Bir sürü de yapmışsın. O zaman arkadaşlar biz kahvaltımızı yapalım. Derman bunu bir önceki videona eklesin. Sonra yeni bir video başlatır herhalde. Ben videoya sonradan dahil oldum.
Hacınızın hamur işleri böyle canlar. Nail'in beğenmediğine bakmayın.
Beğenmedim değil ya, beğendim de.
Biraz sonra tadına da bakın.
İşte bak hamurun mayası da aynı geliyor işte.
Tamam. Evet değerli dostlar, şöyle Acıgöl pazarına doğru gidiyoruz. Tana buzalamış.
Ben ablan almış, inek de o.
Aman inek buzalamış. <laughs> Hiç gülesim yoktu Nail.
Kimi?
Orada hayvan bakıyorlar. Buralar da pek güzel. Bağ, bahçe, ağaçlar. Buradaki ağaçlar bağın ağaçları mı acaba?
Evet.
Eskiden böyle bağdan kayısı falan getirirdik.
Bağda yine 3-4 tane ağaç var, acayip kayısı var üstünde.
Sanki bizim de orada vardı diyeceğim ama yok artık bağ falan herhalde. Bir ara ben 15-16 yaşındayken biz Nail'le bağ billemiştik, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum, hatırlamam mı hiç?
Yok.
Ben 16 yaşındaydım, sen de 17, 18'e gidiyordun işte.
Odama
Nişanlanmadan hemen önceydi canlar. Nasıl yorulmuştuk, bayağı bir büyük bir bağydı. Dalgacıların bağısı derlerdi oraya da hatta. Değil mi? Onların bağısını almıştık şey icari gibi yani. Kayınvalidemler, annemler, Nailgil biz hep billemiştik, açmıştık gözlerini falan. Bayağı bir üzüm çıkmıştı. Burası da Yalman. Yalman'dan izleyenler varsa yurt dışında falan bizim yakınlarımız da var.
Şu araba neymiş?
Böyle.
Yalma. O zaman pazarda görüşelim. Evet canlar, bakar mısınız şöyle. Şunlar da pek güzellermiş. Bunlar da hindi yavrusu. Aslında hindi yavrusu istiyorum ben ama 250 TL diyorlar canlar şunca şeylere. Onları bilmiyorum ben. Şunlar 250 hindiler. Şurada da varlar. Bakın orada da horozlar, tavuklar, pazar böyle. Buranın pazarı çok güzel. Bunlar da ördek. Çok tatlısınız ya.
Kalite, kalite, kalite abi.
Bizim bahçede bir tek şu yavrular eksik hindi. Şu tarafta da stiller falan var.
Onu düzelt, onu düzelt.
Şimdi stil alacağız.
Al sepeti düzelt, sepet.
Anne gel hele.
Çek onu. İyice bak.
Gel gel.
Şöyle tut kenarlarından. Heh. Çat desin.
Anne.
Öbürü de.
Ayakkabıma bastın, ne yaptın?
Ben mi?
He.
Bunlar adı neydi? Neydi bunların adı? İran tavuğu. Bunların adı da İran tavuğu canlar, bakar mısınız? Eskiden kayınvalidemin vardı bunlardan bir sürü.
Ne yapayım? Bir zaten kaçar.
Pek güzeller onlar da. Satıyorlar bunlar, köyden getiriyorlar. Horozlar, tavuklar. Alan alıyor. Şöyle. Evet canlar, fidelerimizi aldık, görüyorsunuz yine bir sürü fide aldık. Ne kadar pahalılaşmış. 225'e de var, 150'ye de var, 100 TL'ye de var. Normalde o fidelerin şeysi 50 TL'ydi 2 hafta önce. Bu hafta böyle çıkmış şansımıza. Neyse olsun bakalım, yerimiz çok. Çıkartırız bunların acısını değil mi Nail Usta? <laughs> Her şey nasip kısmet canlar. Hayırlısı olsun. Bugünlük de bizlerden bu kadar olsun. Pazar çok kalabalık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın.